Detayları muhabir arkadaşımız Arzu Yıldırım aktardı.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri silah kaçakçılarına ve silah ticareti yapanlara yönelik iki ayrı başarılı operasyona imza attı. Operasyonların ilk adresi Bağcılar'da. Hemen arkamda gördüğünüz silahlar ve e, silah için kullanılan malzemeler ele geçirildi. Suç örgütlerine silah temin eden şahısların ve aralarında hiyerarşik yapının ortaya çıkarılması, etkinlik alanları suç faaliyetlerinin tespit edilmesi amacıyla yürütülmüştü operasyon. Ardından da yasa dışı ekonomik kazanç elde eden, kamu düzenini tehdit eden ve tehlikeye düşüren şahısların faaliyetlerinin tespit edilmesi üzerine iki ayrı noktada operasyonlar düzenlendi. İlk adres söylediğimiz gibi Bağcılar'dı. Bağcılar'da suç örgütlerine temin eden, e, silah temin eden iki kişi yakalandı. altmış sekiz ruhsatsız silah da ele geçirilmiş oldu. Diğer adresse Kadıköy'de. Kadıköy'de de yine aynı şekilde beş tane ağır silah ve vardı. Yurt dışından parça getirilmişti. İstanbul'da evinde, imalathanede bu silahlar gerçekleştiriliyordu. İşte o silahlardan birini şu anda ekranlarınıza getiriyoruz. Bu noktada bulunan ağır silah yaklaşık yedi sekiz kilo ağırlığında, zırhlı araçların üzerinde ve sadece orduda kullanılan bu silah için yurt dışından parçalar getirilmişti. Ardından da e, evinde evini aslında imalathaneye e, çevirmişti şahıs ve bu silahı elde etmişti. Yine piyasaya sürmeyi planlıyordu ancak e, Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri buna izin vermedi. Aynı şekilde Kadıköy'de yapılan operasyonlarda beş adet uzun namlulu otomatik tüfek, bir adet tabanca, yedi adet av tüfeği, bir adet kuru sıkı tabanca, bin altı yüz elli sekiz adet fişek gibi birçok malzeme de ele geçirilmiş oldu. Yine aynı şekilde çok sayıda kısa ve uzun namlulu silahlara ait tüfek mekanizmaları, e, namlu ve koruma parçaları da ele geçirilenler arasındaydı. üç şahıs sevk edildikleri adli makamlarca gözaltına alındı ve tutuklandı diyebiliriz. Aslında e, yine operasyonun en önemli parçalarından biri biraz önce gösterdiğimiz işte o büyük namlulu silahtı. O silah bir evde imalat, imalathaneye çevrilen bir evde gerçekleştirilmişti. Yurt dışından getirilen parçalar birleştirilmiş, ardından da piyasaya sürmeyi planlıyorlardı. Öyle ki yedi sekiz kilo ağırlığında bir silahtan bahsediyoruz. Bunu da piyasaya sürmeyi planlıyorlardı. Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri gerçekleştirdiği iki başarılı operasyonda üç kişine, üç kişiyi gözaltına aldı diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.
Arzu.